İftara az vakit kalan şu saatlerde tüm Müslümanların Ramazan ayını tebrik ederim. Umarım ki hepimiz için hayırlara vesile olsun. Ancak iftara yaklaştığımız ve herkesin ailesiyle veya sevdikleriyle iftar yapacağı şu saatlerde Çayırhan maden işçileri yerin altında arkadaşlar, biliyor musunuz? sekiz yüz metre yerin altındalar. Allah'tan korkun. Böyle bir verimli madeni satmak üzeresiniz ve o insanlar şu anda az sonra iftarlarını madende açacaklar. Yerin sekiz yüz metre altında elli kişi iftarlarını orada açacaklar. Oradan gülüyorsunuz değil mi?
Değerli milletvekilleri, Sayın Gergerlioğlu, süreni tutuyorum.
Bakın, maden sahasındaki işçiler, maden sahasındaki işçiler yerin altında iftar açacak diyorum. Vicdansızca oradan gülüyor. Hepiniz duyuyorsunuz. Çünkü umrunda değil. Umrunda olsa şu memleketin satılmasına karşı çıkardı. Satıyorsunuz. Her tarafı satıyorsunuz. Enerji sektörünü, ulaşım sektörünü, her yeri satıyorsunuz. Altın yumurtlayan bir tavuk niye satılır arkadaşlar? Size soruyorum. Resmen burası bir altın yumurtlayan tavuk. Son derece verimli. Türkiye'nin en iyi kömür havzası. Bir ter, termik santral niye özelleştirilir? Bunu size sorarım. Allah Allah, Ankara'da olduğunu herkes biliyor.
Sayın, Sayın Baykoç, Sayın Baykoç.
Sen kendi cahilliğine yan. Bakın, işçiler şu anda yerin altında. sekiz yüz metre yerin altında elli kişi iftar yapıyor ve burada AK Partili vekiller gülüyor. Güya beni boşa çıkaracak nerede diye ukalaca soru soruyor. Ama biz her şeyi biliyoruz. Bakın, size başkasından değil, başkasından değil, oradaki işçiler, onların sesi oluyorum. Diyorlar ki Çayırhan'a da talip oluyormuş şirket. Bu şu anda bir başka işçileri sömüren şirket Yıldızlar bu ihaleye de girmiş. Başka biliyoruz bir sürü de ihaleye giren şirket var. Onları saymayayım. Turbun büyükleri heybede arkadaşlar, işte Limak, Kolin falan biliyorsunuz onları. İşçiler ne diyor bakın. Çayırhan'a da talip oluyorlarmış şirket. Oradaki arkadaşlarıma sesleniyorum. Özelleştirmeye karşı güçlerin yettiği yere kadar dirensinler. Özel şirketlerde ücret ve sigortalarımız yer altında çalışmamıza rağmen yer üstündeymişiz gibi yatırıldı. Üzerimizdeki üretim baskısı arttı. Şirket aylarca ücretlerimizi komple ödemedi. Özelleştirme budur, müsaade etmeyin. kırk bin ton kömür istediler. üç ayda seksen bin tonun ton kömür çıkarttık. Ödülümüz ücretlerimizin yatmaması oldu. Eylemlerimizi devam ettirebilseydik, güçlü durabilseydik, bugün istifa dilekçesi